Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yeni bir video ile beraberiz. Bu videoda da yine faz diyagramlarından e, gideceğiz. Tabii faz diyagramlarını anladık. Hani burada zaten anlatmıştık. Ne, fazın ne demek olduğunu, ne ifade ettiğini anlatmıştık. Şimdi tabii gerçekte e, yani şu an şöyle söyleyeyim. Bu faz diyagramlarını biz okurken denge durumundaki şeyleri e, iç yapılardan bahsettik. Yani ne demek? İşte soğutmanın işte yavaş gerçekleşti. Hani termodinamik steady state gibi düşünün. O tür durumların olduğundan bahsettik. Ama tabii gerçekte hani e, soğuma hızları böyle değil. Mesela suda soğutursunuz, işte yağda, havada soğutursunuz. İşte bunlar arasında bu geçişlerde farklar oluşuyor arkadaşlar. Yani her ne kadar siz, yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Konu şu. Siz e, işte bir gama östenitiniz varsa şurada, siz bunu nasıl soğuttuğunuz önemli. Ondan bahsediyorum. Şimdi onları inceleyeceğiz şey olarak. Şimdi biz bunu incelerken e, işte zaman sıcaklık dönüşümleri denilen bir şey var. Şöyle gelelim. E, biraz kalite kötü ama idare edin. Şimdi bu ne demek oluyor? Arkadaşlar şimdi şunu anlatayım. Zaman, sıcaklık ve dönüşüm diyagramlarını kullanacağız dediğim gibi. Peki nasıl başlayacağız? Ne yapmamız lazım? Şimdi öncelikle şu bazı şeylerden bahsedelim, temel şeylerden. Şimdi biliyorsunuz sıvı haldeki, mesela şuraya bakalım. Sıvı haldeki e, işte demir, çelik ne, neyse amorf yapıdadır. Yani bir kristal yapı söz konusu değildir. Siz bunu soğuttuğunuz zaman kararsız bir yapıya bürünüyor ve şey haline dönmeye çalışıyor. Hmm, kristal yapıya dönmeye çalışıyor. Yani ne demek istiyorum? İşte şöyle atomlarımız var o sıvının içinde. Şu şekilde. Bu çekirdekler işte birbirlerine yaklaşıyor artık. Şöyle. Ve bu yaklaşma sonucunda da işte şöyle yapılar meydana gelecek. Tabii bunların hani ben şeklini şey çiziyorum, kabaca çiziyorum ama demek istediğim şu. Bir çekirdek meydana getirmeye çalışacaklar arkadaşlar. Çekirdek burada büyümeye başlayacak. Şöyle sınırlarını çiziyorum şöyle. Ya da şeyle çizelim. Yeşille çizelim. Tam çizemedim ama demek istediğim şuydu. Bunlar bir araya gelmeye çalışıyor ama hala etrafta böyle atomlarımız var. Atomlarımız var. Ee, burası kristal çekirdeğim benim arkadaşlar ve daha sonra bu artık büyüyor ve etrafındaki diğer atomlar da buna büyüyerek tamamen bir katı hale geçme süreci tamamlanıyor. Aslında bunu şuradan e, görebilirsiniz. Hani bir suyu koyun mesela dolaba. İşte eksi on derece saf bir su, suyu koydunuz. Bu suyun böyle kristalleşmesine bakın, suyun donmasına bakın. İşte bir yerden başlar böyle ilerler o kristal, değil mi? Aslında mantık burada da aynı şekilde söylenebilir. İngilizcesi bu arada bu şeyin zaman sıcaklık dönüşümünün time temperature transformation, yani dönüşüm demek.
Ee, şimdi bunu anlattık. Şimdi sıcaklığın etkisinden bahsedelim arkadaşlar. Burada tam okumuyor ama burası sıcaklık. Şöyle yazalım. Burası hız. Ee, şimdi şöyle. Sıcaklık düştükçe arkadaşlar hani e, mesela sıvı fazdayız. Sıcaklık düşüyor. Yani dengesiz duruma düşmesi ile artıyor yani arkadaşlar. Yani çekirdeklenme hızı e, sı- dur konuşamadım. Kafamda toparlıyorum. Tamam, şöyle söyleyelim. Şimdi bu çekirdeklenme, ilk şuna bakalım. Tamam, onu belirtmedik. Şimdi şurası çekirdeklenme hızımız. Bakın sıcaklık zaman. Sıcaklık düştükçe arkadaşlar e, ne oluyor? Çekirdeklenme hızım artıyor. Çünkü neden? Sıvı fazın dengesiz duruma düşme şeyi arttırıyorum. Ama düşük sıcaklıklarda yayınma hızı. Ya şimdi yayınmadan bahsetmedik ama ya belki bu şey fazdan sonra bahsederiz. Yayınma şu demek. Yani bir atom düşünün. Bu atom ya, krist, ya hareket ediyor mesela, işte şuraya geçmeye çalışıyor falan. Aslında bu yayınma diyebiliriz. Sıcaklık düştükçe tabii ki görebildiğiniz gibi e, ne oluyor? E, yayınma hızı düşük oluyor. Sıcaklık arttığınca da tabii ki şey oluyor. E, tabii şu yanlış şeyi gösterdim. Şurası, özür dilerim. E, bir saniye. Şu. Bakın sıcaklık arttıkça yayılma hızım artıyor. E, yani büyüme hızım aslında e, artıyor. E, bu yani şimdi bunların ikisini birleştirdiğimizi düşünelim. Ortak bir şekilde. Bakın toplam dönüşüm hızı denilen bir şey var. Bu şekilde. Yani şunu demek istiyorum. Yani büyüme ve çekirdeklenme hızının en optimal olduğu nokta tabii şu peak noktası olarak söyleyebiliriz. Ee, aslında biz bunları inceleyerek yapacağımız şey şu. Şimdi bunu anladık. Bundan sonra e, yapacağımız şey şu. Bir saniye. Heh. Bakın aşağıya bakın arkadaşlar. İnceleyin siz de. İnceleyin. Şimdi burada anladığımız nokta şu. Tamam, bu verileri anladık. Yani mantığı anladık işte. Çekirdeklenme ne işte falan. Yayınma var vesaire. Tamam. E, yani ne demek istiyorum? Bakın şurayı inceleyin mesela. Burada aslında bir dönüşüm mevcut. Şurası tabii çıkmamış. Şuraya yazalım. Bakın burası hız değil, burası sefer zaman. Zaman. T ile gösterelim. Bakın şöyle söyleyeyim. Mesela yüz, beş yüz derecedesiniz. Belli bir zaman geçiyor. Bakın belli bir zaman geçiyor. Artık bakın, değil mi? Burada başlıyorum. Dönüşmeye başlıyorum. Bakın burada ne oluyor peki? Burada ne oluyor? Burada e, dönüşüm şeyim başlıyor. Dönüşümüm başlıyor. İlerliyorum zamanda. Tamam, hala sabit sıcaklıkta dönüşüyor. Yani şunu demek istiyorum. Bir şey ısıttınız. Sıcak.
Soğumaya bu, e, şey yapıyorsunuz. Mesela nasıl diyeyim? bin dereceye çıkardınız. Sonra işte beş yüz dereceye indirdiniz. Burada belli bir zaman bekliyor. Bu atomların hareket etmesi için geçmesi gereken süre gibi düşünebilirsiniz aslında. Ee, daha sonra yüze gelince de aslında şey dönüşüm tamamlanmış oluyor. Yani burada işte artık istediğiniz, e, ya, yapı meydana geliyor. İşte biz buna, yani bu şeye zaman sıcaklık dönüşüm diyagramını diyagramı diyoruz. Ee, burada başka ne anlatabiliriz? Şimdi arkadaşlar burada şunu anlatabiliriz. Östenit dönüşümlerden bahsettik daha demin burada mesela. Östenit dönüşümleri inceleyelim tekrar. Bakın böyle burası. Burada ne vardı? Östenit değil mi? Gama. İşte A şeye dönüyordu. Alfa artı sementte dönüyordu. Ve burası perlit bir yapıydı. Değil mi? Perlit bir yapıya sahipti. Neydi perlit yapı? Şurada vardı bakın. Yani şu ötektoid öncesi şey görmeyin. Bakın şuralar perlit yapılar. Yani ne? Lamelli böyle ince. Aralarda ne var? Beyazlar neymiş mesela burada? Şu kırmızılar şeymiş. F, F üç C'ymiş. Beyazlar da şeymiş. Ferritmiş. A, alfa yani. Ee, tabi bunun oluşması için belli bir zamanın geçmesi gerekiyor. Yani ne demek istiyorum? Tabi bunu çizelim şöyle hızlıca. Biraz aşağı çizelim. Şöyle bir diyagramımız var. sıfır ve elli diyelim. Ya da yüz diyelim. Burası perlitten östenite dönüşme yüzdesi olarak arkadaşlar. Burası yüzdesi olarak. Daha sonra dönüşüm sıcaklığımız, dönüşüm sıcaklığımız da altı yüz yetmiş beş derece olsun. Tamam mı? Şimdi mantık şu. Farklı bir renge geçelim. Kırmızıya geçelim. Şimdi belli bir saniye mesela geliyor. Bu sıcaklıkta altı yüz yetmiş beş derecede geldik. Daha sonra büyüme başlangıcı meydana geliyor. Şöyle oluyor. Şöyle parabolik oluyor. Bakın şuraya geldim. Burada e, şey yüzde elli oranında, yani ne demek? Yani perlite dönüşen ostenitin yüzdesi, yani yüzde elli, değil mi? Daha sonra buradan tekrardan devam edelim. Gidiyoruz. Burası elli idi. Bakın şu şekilde şurayı yakalıyorum. Burası ne demek? Tabi bu neden e, parabolik? E, burada anlatmıştık. Tekrardan gösterelim. E, değil mi? Şu şeyden dolayı, yani çekirdeklenme hızı ve büyüme hızının bu şekilde doğal, doğa yani fizik yasaları gereği böyle olmak zorunda. Çünkü Çekirdeklenme atıyorum. Yani şu diyagramı incelediğiniz zaman, değil mi? Şöyle bakalım mesela. Aynı buradaki mantık gibi düşünün. Belli bir zaman sonra e, nasıl anlatırım onu? Yani aslında çok kafayı karıştırmaya gerek yok. Yani bu doğanın bir gerçeği yani, öyle söyleyeyim size. Ama o işte bu diyagramı böyle çizmemin sebebi de şu. E, bizim bunu doğada gözlemleyerek işte böyle bir veriler çıkartarak, ha demek ki bu böyleymiş falan değil mi? Değil mi? Mesela bu büyüme hızı sıcaklık arttıkça artıyor mesela, dikkat edersiniz. İşte e, tabii şey <clears throat> hızı artıyor yani sıcak arttığında hızı artıyor, büyüme hızı. Çekirdeklenme hızı ne oluyor peki? O da sıcaklık düşünce aslında biraz bu şekilde bir grafiği var. Tam lineer bir şey değil. Ondan kaynaklı. Neyse yani demek istediğim bu. E burada da aslında ne oluyor? Tam şurası geldiğinde zaman şurası arkadaşlar e, tamamen yüzde yüz olarak yani östenit tamamen perlite dönüşmüş oluyor. E, saniyesini vesairesini bilmiyorum lakin ama dediğim gibi bu mantıkta oluyor. E, şimdi şeye bakalım. E, bir saniye. Hı. Şimdi ötektoid çelikler için hani şu kısımdaki incelemelerimize bakalım. Bakın östenitimiz burada. Bakın yedi yüz yirmi yedi derece demiş. Değil mi? Östenit sıcaklığım çizgim benim yedi yüz yirmi yedi derece. Tamam, çok güzel. Şimdi ben bunu altı yüz dereceye indirdim arkadaşlar. Tamam mı? Ya da neydi altı yüz işte kaç dedik? Ee, evet arkadaşlar, videoyu bölmek zorunda kaldım. Nerede kalmıştık? Heh, şey anlatıyordum. Ne anlatıyordum ya? Ha, buradaki şeyi aslında Z S D'ye dönüştürüyorduk. E, neydi Z S D? Zaman e, süre değişim e, şeyiydi. E, neydi pardon şey e, zaman sıcaklık, özür dilerim, süre değil. Z- zaman sıcaklık dönüşüm e, diyagramıydı. Yanlış söyledim. Şimdi burada bakalım dedik altı yüz yetmiş beş mesela burada olduğumuzu düşünelim. Böyle geldik. Bakın şurada değil mi? Ne oluyor? Gama artı perlitimiz var. Mesela geç, yani geçeceğim mesela ama süre, süre önemli burada. İşte ne kadarmış mesela tam buraya geçme süresi, işte bu sıcaklıkta tamamlanması mesela. E şuradan bakacaksınız mesela gibi gibi. Neyse buradan geçtik. Bakın burada şu kısım oluştu. İnce ve kaba perlit kısmı oluştu. Şimdi bu ne demek? Perliti biliyoruz zaten. Perliti biliyoruz. İnce e, perlitle kaba perlitle. Şimdi perlitin e, şeyine bakarsak diyagramına, yani şuna şu aslında şöyle bakarsak düşük sıcaklıkta mesela arkadaşlar şimdi neydi? Çekirdeklenme hızımız yüksekti, yayılma düşüktü, değil mi? E, yani lamelli perlit oluşuyor aslında.
Ee, yüksek sıcaklarda ise tam e, tam tersi oluyor. Yani yüksek sıcaklarda yayılma hızım yüksek ama e, çekirdeklenmem öyle olmadığı için kaba taneli perlit oluşuyor aslında. Kaba perlit ve ince perlit bu. Yani bu lamellerin ince, daha ince olması, daha kalın olmasıyla alakalı bir mevzu. Şimdi dedik ki östenit, kaba perlit falan filan. Şimdi bir de beynit kavramı var arkadaşlar. Beynit. Beynit nedir? Zaten şurada göstermiş. Buradan da gösterebiliriz. Aslında şurası neydi? Gammaydı. Şöyle nasıl yapmış? Şöyle. Alfa gibi. Neyse şöyle yapalım. Buradan aşağı iniyorduk burada da. Neyse beynit var arkadaşlar. Şimdi beynit oluşumundan bahsedeceğiz. Beynit de şöyle daha düşük sıcaklıklarda aslında olan bir şey. Mesela östenitten bu sefer işte altı yüz değil de işte beş yüzün altına indim mesela, tamam mı? İşte beş yüz kaçtı ya? Valla unuttum ama beş yüz elli mi öyle bir şeyler. Önemli değil. O literatürde var zaten. Önemli olan mantığını anlamak. Ee, şimdi iki çeşit beynit var. Üst beynit, alt beynit diye. Üst beynit şu arkadaşlar. Uzun sementit parçaları ile ayrılmış yani bir yapı. Ferrit iğneleri var böyle. Sıcaklık üç yüz ila işte beş yüz derece falan diye hatırlıyorum ama emin değilim. Yani şu, şu kısımlarda mı oluyordu? Öyle bir şey. Tam emin değilim. Yani şu kısımla yaparsanız bu işlemi, yani bu soğutma işlemini aslında burada beynit yapıyla karşılaşıyorsunuz. Dediğim gibi beynit yapı, e, ne oluyor? Ya uzun sementit yapılar var arkadaşlar. Tamam mı? Uzun sementit yapılar. Böyle şey gibi düşünün, böyle pişmaniye gibi düşünün. Yani şöyle şey yaparsak. Bir saniye. Demek istediğim şu. Şöyle bakalım. Böyle kılıç gibi böyle parçalar böyle etrafta var arkadaşlar. Yani bunu aslında internetten fotoğrafını bulabilirdim ama ya bu, bu şekilde böyle, e, böyle ince yapılar var böyle. Ya bunlar dediğim gibi ne oluyor? Ferrit arkadaşlar. Alfa demirimiz vardı ya bizim, bakın alfa. Bu ferritler böyle iğne gibi oluyor böyle. İğne gibi oluyor. Bu, e, boşlukta kalanlar da aslında ne oluyor? Sementit oluyor. Uzun sementit oluyor. Ee, daha sonra bir de alt beynit var. Alt beynit de aslında aynı. Bu daha da e, düşük sıcaklıklarda işte iki yüz üç yüz falan o arada, onun altında olan bir kısım. Burada ne oluyor peki? Şuraya kadar mesela. Alt beynitte de arkadaşlar e, gene işte şey var. İnce ferrit plakalarım var işte böyle. E, Ya bunların arasında da işte bu sefer daha ince böyle sementit var arkadaşlar. İnce çubuk şeklinde plakalar var. Böyle pişma şey gibi böyle lif gibi arkadaşlar bir yapı var. Bu perlitle şöyle söyleyeyim. Perlitle beynit direkt birbiri arasında dönüşemiyor. Yani şunu demek istiyorum. Siz direkt buradan buraya geçemezsiniz. Şöyle geçmeniz lazım. Yani östenitten ya buraya geçeceksiniz ya buraya geçeceksiniz. Şey yapamazsınız. Perlitten beynit şeyine geçemezsiniz. Yani elinizde perlit bir madde varsa ilk önce onu östenit fazına çıkartıp daha sonra beynite çevirmeniz gerekiyor. Ondan bahset, bahsedelim. Ve son olarak aslında martenzit e, oluşumu var. Martenzit oluşumu. Şimdi martenzit ne demek? Bakın diyagramda dikkat ettiyseniz e, bakalım. Hı. Diyagramda dikkat ettiyseniz e, biz hep bir süreden falan bahsediyorduk ama şöyle oluyor aslında belli bir yere kadar. Şimdi ben şöyle düşünün. Mesela işte bu östenit fazındaki işte sekiz yüz derece sıcaklığındaki östeniti ne yaptım? Böyle getirdim direkt böyle buz gibi suyun içine attım örneğin, tamam mı? Bakın direkt mesela inerken, sıcaklık inerken normalde buraya gelecekti, böyle gidecekti ama bu sefer daha buna vakit bulamadan direkt buraya geliyor. Yani bir dakika. Bakın. Mesela direkt buraya geldi. O kadar hızlı soğuttum ki ben bunu. Hani şu, şu kısma yanaşamadı. Şuraya giremedi. Yani bir atomlar daha hareket edemeden direkt soğuttum. İşte biz buna martenzit yapı diyoruz arkadaşlar. Ee, ya mar-, martenzit yapıda şey, e, adını siz söyleyin. E, soğuma hızı çok yüksek olduğu için dediğim gibi denge fazları oluşmadan, yani şu, şu kısım oluşmadan direkt şeye geçmiş oluyor. O yüzden faz diyagramında da gösterilmez. Yani çünkü e, dengesiz, yani de, dengesi olduğundan faz diyagramında göremezsiniz. E, yüzey merkezli kübik yapıda yapıya sahip arkadaşlar. E, tetragonal bir yapısı var. E, onlara çok detayına girmeyeceğim. Ama dediğim gibi bu mantık bu şekilde martenzit yapıda da. Tabii biz martenzit yapılar dediğimiz gibi mekanik özellikler olarak aşırı aşırı sertler ve kırılmaya müsaitler. Yani gevrekler, sünek değiller. Kırılgandır yani. Pratikte hani kullanılabilmesi için büyük ihtimal temperlenmesi lazım. Temperlemek nedir? Arkadaşlar temperlemek şu demektir. Siz bunu direkt martenzit yapıyı indirirseniz, e, indirdikten sonra belli bir süre mesela bir fırına atıyorsunuz. İşte bıçak yapımında yapıyorlar ya, böyle suda soğutuyorlar mesela, yağın içine atıyorlar. Daha sonra ocağa koyuyorlar aslında. Oradaki mantık şu. Bu içerideki geri şeyleri martenzit yapıyı aslında e, temperlemek.
E, bu nasıl oluyor? Mesela iki yüz elli altı yüz derece arasında temperleniyor. Bu temperleme sonucunda da arkadaşlar şimdi mar-, martenzit yapıda daha ince taneler oluşuyor. Daha kalın değil, yani büyük değil de ince taneli yapılar meydana geliyor. Ee, dayanımı tabii şey biraz düşüyor ama sürekli artıyor bu sefer de. Ee, tabii bu sıcaklık ve süreye de göre de şey değişiyor. Sertlik değerleri de değişiyor. Yani iki yüzde yapmanızla beş yüzde yapmanız arasında çok, e, fark oluyor. Bir de süre önemli. Yani şunu demek istiyorum. Yani şöyle bir şey yapalım. Şöyle. Şöyle yaparsak mesela kafadan şey yaptım. Mesela burası beş yüz olsun. Burası üç yüz, burası iki yüz olsun. Zaman, burası süresi, temperleme süresi, burası da sertlik. Bakın işte mesela beş yüzde yaparsam mesela, değil mi? Sertliğim daha az oluyor. Mesela üç yüzde yaparsam sertliğim daha fazla ama tabii süre de önemli. Örneğin mesela şuradayım ben, değil mi? Bunda da buradayım. Hani ona göre belli sertlik değerlerimiz, e, çıkmakta bu çelik için. Yani onun dışında özet olarak demek gerekirse bu ostenit dönüşümlerinden bahsettik sadece aslında. Tabii birçok farklı dönüşümler de oluyor ama, e, bize şu anlık mantık olarak yeter. Yani ne demek istiyorum? İşte bir ostenit fazınız var. Şimdi böyle ayıralım. Soğutma yapıyoruz. Şimdi soğutma ne demek soğutma? Yavaş soğuttuk. Mesela nasıl soğuttuk? Fırının içinde soğuttuk mesela, atıyorum. O zaman perlit yapıyla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Çünkü perlit ya ince ya da kaba o, o şeye göre değişir tabii. Şurada tekrardan bakalım. Ee, şeye göre, bu sıcaklığa göre mesela kaba perlit daha yüksek sıcaklığı, ince biraz daha aşağıda, e, olabiliyor. Tabii süre de önemli. Ee, normal soğutma. Normal mesela normal soğutma. Yani normal soğutma havada soğutma gibi olabilir herhalde, bilmiyorum, emin değilim ama e, beynit oluşuyor arkadaşlar. Beynit. Ondan da bahsettik. Eğer işte hızlı soğutma, mesela suda, yağda, değil mi? Mesela yüksek hız çeliği diyoruz mesela, suda soğutulmuş. E, çok sert oluyor mesela, değil mi? Bu zaman da martenzit yapı oluşuyor ama martenzit yapıyı tenzit. Martenzit yapıyı direkt şeyde kullanamayız. Biz bunu genellikle temperliyoruz. Temperlenmiş martenzit yapıyla e, biz bu işi aslında çözüyoruz. E, faz dönüşümleri bu kadardı aslında. E, şimdilik bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.